Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselam ala Resulullah. Çok değerli kardeşlerim. Niyetlerimizde çok iş var ya. Niyet niyet niyet. Neden biliyor musunuz? Niyetin kendisi bir ibadet zaten. Ne demek niyet? Ben ya Rabbi senin için şu işi yapmaya karar veriyorum. Buna niyet diyoruz. Ya Rabbi sabah namazının sünnetini kılmaya niyet ettim diyoruz. Bu bir ibadet. Abdest gibi bir ibadet, namazın kendisi gibi bir ibadet. Niyetimizde çok iş var. Yani hatta denebilir ki alimlerimiz der ki niyet ibadetin ruhudur. Görünmez ama ibadeti o ayakta tutar. Mesela bir insan yüzde yüz namaz hareketlerini on bin defa yapsa niyet etmedikçe namaz kılmaya niyet etmedikçe on bin kere ruku yapsa ondan sevap kazanıyor mu kazanmıyor çünkü ruh yok. Bu sebeple kardeşlerim diyoruz ki hatta yani ibadet anlatan kitaplarımızda deniyor ki İnsanın yaptığı eylemin, bedeniyle yaptığı eylemin, sözüyle yaptığı eylemin ulaşamadığı yere niyeti ulaşabilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki yatağında yattığı halde şehit olabilir bir insan. Nasıl? Yani eylem olarak şehit olacak bir fırsatı yakalayamamıştır. Ama yüzde yüz niyet etmiştir. Allah da onu görüyordur. ve Dolayısıyla şehit gibi sevap kazanır buyurmaktadır. Allah niyetlerimize bakıyor tipimize, görüntümüze bakmıyor. Tabii ki benim niyetim iyi demek Allah'ı kandırmıyor. Ayrı bir mesele. Ne kadar gerçekçi, ne kadar samimi onu Allah Teala biliyor. Ve kıyamet günü karşılıklar da niyetlere göre verilecek. Bu iyi işlerin niyeti de böyle, kötü işlerin niyeti de böyle. 40 kişiyi öldürmeye niyet etmiş birisi 37 tanesini öldürdü, gerisini öldüremedi diye 3 kişiden kurtulmuyor. Çıktığı yoldaki cinayetin bedelini o niyetine göre kıyamet günü ödüyor. Tıpkı karşılığını iyi niyette fazlaca aldığı gibi. Kardeşlerim o zaman ortaya bir niyet çıktı. Niyet diye bir ibadet çeşidimiz var. Bu niyet ibadetimizin kıymetini bileceğiz. Peki şu sorunun sorulacağını tahmin ediyorum. Ben o iyi niyet nasıl yapacağım? Bu iyi niyet bizim çevremiz, bilgimiz, beklentilerimiz, ve samimiyetimizin ortak paydasıdır. Niyetimi büyük yapayım demek de büyük olmuyor. Büyük şeylerin konuşulduğu, ashab-ı kiramın konuşulduğu, imam-ı azamın konuşulduğu bir ortamda senin beklentilerinin ne olduğunu ispat ettiğin görüntülerin olduğu ortamda iyi niyetler yapabilirsin. Yani futbol sahasında huşu içerisinde bir namaz kılayım diye niyet yapılmaz herhalde. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.